Ay Yaman, kilitli kaldık. İçeri nereden gireceğiz? Koş, koş, koş.
Hadi koş. Hadi koş.
Aa.
Otobüsten girebiliriz.
Bakalım, bakalım, koş, koş. Yaman, nereden gireceğiz? Bu camların hepsi kapalı.
Aa!
Aa bakalım.
Kapıların hepsi kilitli.
Aa baba burada. Giremiyoruz. Burada kapı yok. İleride mi acaba?
Aa!
İleride kapı var mı acaba? Gidelim bakalım.
Burada baba yanına nasıl geçeceğiz?
Koş. Nereden geçeceğiz? Bir bak bakalım kapı var mı orada? Oralarda.
Buralar baba yanına nasıl geçeceğiz? Biz burada kilitli kaldık. Bütün kapıları kilitlemişler.
Aman Allah'ım, nereden gireceğiz? Burası da çok rüzgarlı.
Hadi koş, koş.
Hadi bir yol bul.
Hadi koş.
Koşalım hadi, bize bir yol bul. Koş.
Bu taraftan gidebiliriz.
Koş bakalım.
Bu tarafta kapı var.
Ay çok korkuyorum Yaman, buralarda. Çok rüzgarlı. Nereden bulacağız? Buldun mu kapı?
Aa!
Kapı buldun mu?
Wow!
Kilitli kaldık arkadaşlar. Bakın ne kadar rüzgar var. Rüzgarda kilitli kaldık buralarda. Yaman, kapı bulamadın mı hala? Ben çok üşümeye başladım. Yaman, bulamadın mı hala?
Anne bulamıyorum.
Şu camlara bak bakalım, şu cam açılıyor mu?
Anne. Anne.
Şu cam açılıyor mu? Bak bakalım.
Ne?
Açılıyor mu cam? Bak bakalım.
Aa, açılmıyor.
Ay ya ne yapacağız? Kilitli kaldık. Şey yap.
Anne.
Başka kapı bulalım. Hadi efendim oğlum.
Anne.
Efendim.
Burada kapı var mı diye bir düşünmemiz lazım.
Düşünelim o zaman. Hadi düşünelim.
Aa, aklıma bir kere geldi.
Ne geldi?
Bir kere geldi.
Ya, yaşasın, Yaman bizi kurtaracak. Ne geldi annem?
Burada.
Ah, aç bakalım. Aç bakalım açılıyor mu? Aç. Oley! Yaman bizi kurtardı. Yaman bizi kurtardı.
Hadi bir daha.